ve 9 numaralı Damista Süleyman Aktı ile Enternasyonel Boğazcı koşusuna katılacaklardır. Martino da kulvarındaki yerini aldı. Mücahitim baksa yakın. Elimus geri planda bekliyor. Mücahit'im de kulvarındaki yerini aldı. Elimus son at olarak giriş hazırlığı yapıyor. 7 numaralı Elimus kulvarına yakın. Ve o da kulvarındaki yerini almak üzere. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve internasyonel Boğaziçi koşusu başladı değerli izleyiciler. Orta kulvarda Dartuno atak yaptı. İlk metreler içerisinde koşunun liderliğini almaya çalışıyor. En iç kulvarda Veldan, en dış kulvarda Elimus atak yapıyorlar. Ve ilk 200 metre geçiliyor. Dartino koşunun lideri. Elimus ikincilikte, Veldan üçüncülükte, Galti dördüncülükte, Bolt Pilot beşincilikte. Kayık altıncılıkta hemen yanında Thunderbolt. Daha sonra Damista ve Mücahit'im sırasıyla son 1600 metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Dartino koşunun lideri. Ve son 1800 metre şu anda Dertino lider olarak geçiyor yine. Yine ikincilikte 7 numaralı Elimus'u görüyorum. Üçüncülükte Veldan var. Dertino koşudaki liderliğini Elimus'un önünde koruyor. Hemen içine Elimus'un Veldan geldi. Bunların altı boy kadar gerisinde Galti dördüncülükte Galti'nin arasında Bolt Pilot. Daha sonra Thunderbolt. Daha sonra Kayık Damista ve Mücahit'im sırası sürüyor. Ve son 1400 metrede şu anda geçiliyor. Dertino Koç'taki liderliğini yine Elimus'un önünde koruyor. Veldan üçüncülükte ve Velda'nın da 6 boy kadar, 7 boy kadar gerisinde Galti, 4. yükte Bolt Pilot, 5. yükte Thunderbolt, 6. yükte Kahik, 7. yükte Damis 8. yükte ve daha sonra Mücahit'im son 1000 metreye doğru geliyor değerli izleyiciler. Dış kulvardan Velda'nın atak yaptı, geldi. Dartin ile liderlik mücadelesi yapmaya başladı. Bunların da 5 boy kadar gerilerinde Elimbus'u 3. görüyorum. 4. yükte Galti, 5. yükte Bolt Pilot. Son 800 metreye doğru geliyor. Dış kulvardan Veldan koşunun liderliğini asfaltta da olsa aldı. Ve son 800 metre Veldan'ın liderliğinde geçiliyor. Dartino'yu ikincilikte görüyorum. Evet üçüncükte geldi. hemen dışında da Bolt Pilot dolandı. Farklar azalmaya başladı. Son 600 metreye doğru geliyor. Veldan koşunun lideri. Şimdi evet dış Nuskulvar'dan Galti. Galti'nin dışından Bolt Pilot atak yapıyorlar. Ve son 600 metre geçiliyor değerli izleyiciler. Orta Kulvar'da Galti, Dış Kulvar'da Bolt Pilot arasında liderlik mücadelesi başladı. Son düzlükte atlar. Orta Kulvar'dan Bolt Pilot hakim olmaya çalışıyor. Dış Kulvar'dan Galti de mücadele ediyor. Son 400 metre. Bolt Pilot Orta Kulvar'da hakim olmaya çalışıyor. Galti de Dış Kulvar'dan mücadeleyi bırakmıyor. Son 200 metreye doğru geliyor. da Dış Kulvar'dan atak yapıyor. Orta Kulvar'da Bolt Pilot, Dış Kulvar'da Galti mücadeleyi sürdürüyorlar. Son 200 metre. Boat Bot Pilot Galti başa baş mücadele son 150 metre. 3 kulvarda Galti orta kulvarda Bot Pilot. Başa baş mücadele. Galti hakim olmaya çalışıyor. Bot Pilot geliyor. Bot Pilot geliyor. Ve internasyonel Boğaziçi koşusunu Bot Pilot mı kazanıyor? Galti mi kazanıyor? Foto finish neticesi sonucunda belli olacak değerli izleyiciler. Thunderbolt üçüncü olarak mücadeleyi tamamlıyor. Dördüncülük kararı da Kayık ve Damista arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak. Enternasyonel Boğaziçi koşusunu 6 numaralı Bot Pilot 3 numaralı Galti'yi kazandı. Az sonra fotoğraf finish resmi sonucunda belli olacak.